Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Çakıran yavrularla birlikte. Maşallah hepsine. Arap tavuğumuzu da yemleyelim. Arap tavuğumuzun yavruları da maşallah gelişimi en çok verimi alan yavrularımızdır. Yememizi her yere dağıtalım. Yoksa birbirlerini rahatsız ediyorlar. Birazını da buraya dökelim. Şöyle sert kuru yere temiz. Birazını da tekrardan buraya. Gel bakayım maşallah yavrumuza.
Genç yavrularımız da burada. Maşallah onlar da çok iyi geliştiler. Bunlar için de ayrıca bir yer yapacağım. Çünkü hepsi çok geziyorlar. Büyükten küçüğe maalesef yavrularımız bayağı bir eziliyor. Maşallah. Yani neredeyse İstanbul'dan gelen genç yavrularını hemen hemen aynı boya geldiler. Onların da gelişimi biraz yavaşladı. Evet, diğeri de geldi. Hayır, hayır, hayır. Şöyle ortalık sakinken şöyle genç horozumuzu bırakalım. Maşallah. Aslanım benim. Ayağındaki mantar iyileşip tekrar çıkıyor. Zaten aksamada belli. Hayır oğlum. Keş hemen önüne geçti. Keş. Gel oğlum buraya. Gel. Aferin sana. Ortalığı dağıtacak. Yani çaresi yok. Hayır Keş. Diğer genç horozumuza çıkalım. O da sabırla çıkmayı bekliyor. Hadi bakayım oğlum. Ey maşallah sana. Maşallah. Aferin oğluma. Aferin. Gel bakayım şöyle bir yem atayım. Aslan oğlum.
Maşallah. Hadi git. Hadi burası sıcak oğlum hadi. Maşallah. Diğer genç yavrularımız da. Gelin bakayım gel. Bunlara da yer yapacağım. Çünkü havalar bayağı artık sıcaklaşmaya başladı. İnanılmaz sıcaklıklar var. Zaten böyle gölgelik yerden çıkmıyor. Yaylım yok. Onun için yer yapıp bakımlarına daha güzel önem verirsem bence daha iyi olacak. Şöyle barutu da. Şöyle yakından sakince izleyin. Maşallah oğluma. Tüye girdiler. Maşallah oğluma. Barut. Yavrularımız, genç yavrularımız hepsi buradayken en azından tek başına yesinler.
Barut. Aslan oğlum benim. Maşallah sana. Maşallah. Ama biraz elime alma ateşi var gibiydi. Onun da önlemini alalım. Keş. Hayır, çık oğlum orada. Çık orada. Aferin oğluma. Kal orada. Otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Keş. Otur oğlum orada. Otur. Hayır. Aferin oğluma. Maşallah. Hayır. Aferin. Oğlum hadi bir dışarı bir çık bakayım. Zaten yavaş yavaş tele koyacağım. Maşallah oğluma. Keş çık oğlum. Barut patlama yaparsa her an keşe vurabilir. Keş çık oğlum. Hadi çık. Şimdi ateşi birazdan bırakacağım. Diğer genç yavrularımız da orada. Yerinde durmuyor resmen bakın. İspençleri görüyorsunuz. Yani ben bunu demek istiyorum. Çok rahatsız ediyor. Maşallah onlara.
Bir ara kötü dövüşmüşlerdi ama şu an tekrar birbirlerine alıştılar. Ama tabii ki yanında olduklarım için bırakıyorum. Yoksa her an yine tutuşabilirler. Maşallah ikisine de. Hadi Barut içeri. Hadi bakayım. Aferin oğluma. Ateşi bıraktım. Aferin oğluma. Arkadaşlar ısladığım köftelik bulgur, biraz süt var içinde. Ekmekle birlikte karışık veriyorum. Hepsi faydalanıyor. Maşallah oğluma. Ateşim benim. Hep söylüyorum. Ateşin tek kusuru ağızdaki yara. Başka gerçekten ismini taşıyor. Barut da aynı şekilde ismini taşıyor. Yani çok öyle basit isimler koymuyoruz. Keş. Oğlum hadi dışarı çık. Hadi dışarı. Hadi. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Hadi. Hadi dışarı. Hadi. Hadi oğlum. O da bayağı sıcak, o yüzden kendini gölgeye atıyor. Biraz kızıyorum ama o da kendince haklı. Gerçekten çok sıcak.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.